Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Şimdi video gelelim.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle marketçilik oynayacağız. Değil mi İsra?
Hı hı. Bakın arkadaşlar paralar.
Şimdi videomuza geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Aşağıdaki kırmızı, kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Düşürme İsra paraları.
<laughs>
Hadi o zaman şimdi videoya geçelim.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika o zaman. Ah. Tamam, hadi gel. Şimdi videoya geçiyoruz. Hadi gel. Gel İsra. Bak şimdi bu bebek bir lira.
Hayır, bu Fatma.
Bu bir lira. Bu bir lira. Bu bir lira. Bu da bir lira. Bu iki lira. Bu da iki yüz lira. Tamam mı?
Evet, tamam.
Hadi şimdi ilk hangisini alacaksın İsra? Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar.
Bunu.
Bunu mu? Tamam. Bu bir lira. Ah.
Bak arkadaşlar.
Ah. Ver. Allah bereket versin ablacığım. Benim paralarım şurada dursun.
Abi sen de verir sefer.
Yok yok. Başka hangisini alacaksın? Bunu mu? Tamam. Bence bebek arabası da al. Ama parasını alacağım. Bu ne?
Hı.
Büyük para ver bana. Ne yapıyorsun sen? Kaç lira? Hadi yetmiş beş kuruş olsun sana ayıcık bebek. Şuraya katalım arkadaşlar paramızı. Hadi. Bence bebek arabası al. Bebeklerine katarsın. Tamam mı?
Tamam.
Bebek arabası mı alacaksın?
Şimdi hangisini istiyorsun de?
Şimdi hangisini istiyorsun?
Tabii.
Tamam. bir lira alayım. Dur hatta o şöyle.
Tamam. Bunlar da benim.
Ha. Şu bebeğini şuradan çek İsra. Evet.
Şimdi bunu.
Şimdi deniz kızını aldı. O da bir lira. Evet arkadaşlar, çok paramız oldu bakın. Şimdi bebek arabası.
Şimdi bebek araba. Akım.
Peki. Bebek arabasını biz şöyle bir alalım. Şuraya katalım.
Alalım.
yirmi beş kuruş mu? Hadi.
Şimdi telefon alacağım.
Telefon almak için ilk önce ilk önce
Para.
e, paranız olması lazım derken o kaç lira bakalım biz. iki yüz lira alın. Şimdi telefon almak istiyor musunuz?
Hı hı.
Alacak mısınız? İlk önce parayı şuraya bir katın. Durun. Şimdi bir şuraya katın. Para da burada dursun. Tamam mı? İlk önce bir gelin. Burada bebekleri buraya katalım. Bebek arabasının içine katalım. Bakalım nasıl olacak.
Deniz kızını kattık. Sen bebekleri söyle, tamam mı?
Pepe'yi kattık. Fatma'nı kattık. Ay, ayı da kattık.
Ayıyı da kattık. Şimdi telefon iki yüz lira. Anlaştık mı?
Al bilelim.
Anlaştık mı?
Al.
Bırakın. El sıkışalım ilk önce. Anlaştık mı?
Bunu.
Tamam. Parayı verin. Teşekkür ederiz.
Telefonum doldu.
Dur bekle.
Ama benim iki tane param var.
Bir dakika onları bir dakika arkadaşlar. Şu telefonu bozmuyoruz. Evet. Dur.
Benim iki tane param var arkadaşlar.
Evet.
Ben bir sürü istiyorum.
Ama bir sürü aldın. Her şey. Telefon da senin. Alabilirsin artık telefonunu. Dur o paraları bırak şuraya.
Ama ama benim bir sürü param var.
Şimdi telefonu aç bakalım güzel mi? Gel otur şuraya. Otur şuraya. Aç bakalım. Hii, arkadaşlar bakın. İsra'ya telefon çıktı. Bunu da İsra artık videolar izleyecek. Kulaklık da çıktı. İsra artık bana takıp şurasına videolar, müzikler izleyecek. Dinleyecek. Ama bunun şarjı yok.
Çekin çık ben çekerim.
Bunun şarjı yok. Şimdi biz bunun şarjı takarız, tamam mı?
Ay.
Hadi bay bay bakayım arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar videomuzu...
Ay ay bir tane alacağım, bir tane alacağım. Bunu alacağım.
Ne oldu?
Bunu alacağım.
Ar tamam aldın zaten.
Bunu kulaklığı da alacağım.
Alabilirsin. iki yüz lira zaten verdim. Arkadaşlar videomuzu like atıp...
Al paramı.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam da.
Sizleri çok seviyoruz. Aşağıdaki kırmızı, kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Bay bay yap. El salla.
Bye bye.
El salla.
Bye bye.
El salla.
Bye bye.